Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık şık. <laughs> Buradan beni izleyip ne oluyor ya izlemeye gönderiyorum size. <laughs> Ya da ne oluyor ya'dakiler de beni izleyebilir, hiç önemli değil. Çünkü biz canız. <laughs> Arkadaşlar bu kanal artık gittikçe böyle gezi kulübü kanalına dönmeye başladı. Sadece şehir <laughs> değiştirince aldığım vloglara dönmeye başladı. Ama ne yapalım? Geziyoruz. Hayat gezince güzel. Şu anda nereye gidiyoruz? Ankara'ya gidiyoruz. Bir kaçamak yapıyoruz. Gül, Denizcan, Berkay ve ben. Ankara'yı size vloglayacağız. Normalde Ankara'ya daha önce hep Anıtkabir için böyle hani günübirlik falan gittim. Ben de ilk defa böyle gezme niyetiyle gidiyorum. Beliz'i göreceğiz. Yoldayız, moladayız. Öyle. Ben de pilot gibi kaptanız konuşuyor. <laughs> Aşk.
Aradığımız kebapçı bu arada. Bugün. Abla bir yemek yiyeceğim ya. Niye gitmişler? Günler kolay gelsin. Yarın için müsaitliğiniz var mı? İftarlık. Yarın akşam. 8 kişi.
Berkay uyumam lazım.
Hadi. Arkadaşlar kapıyı yüzümüze kapattı.
Arkadaşlar merhaba. Ben de Ankara'dayım. Şaşırdınız mı? Ay neyse biz geldik şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Sesimden kusura bakmayın. Çok özür diliyorum.
Bu arada bir Türkiye turundayız beraber, farkında mısın?
Haklısınız. Evet, Türkiye turundayız. Sesim biraz... Ama ben açıklama yapıyorum burada.
Hoş geldin.
Hastayım arkadaşlar, bu yüzden sesim böyle. Lütfen yanlış anlamayın.
Biz inelim, Berkay gelir.
Anlıyorum. Çok kötü. Aynen. Berkay'ın ağırlığı yetiyor ya.
Ay gıdığımı çektim ya.
Hayır ya. Şöyle geçiyor. Şurası karanlık.
Evet, neredeyiz şu anda?
Şu an neredeyiz? Gazi Osman Paşa'dayız.
Araba geliyor,
Ankara'mızın araba geliyor. Teşekkürler beklediğiniz için. Şimdi Gazi Osman Paşa Ankara'nın lüks semti.
Evet. Tamam.
Burada kaliteli restoranlar, değişik değişik ablalar.
Evet.
Bolca gezerler, tozarlar. Hani İstanbul'la Ankara'yı kıyasladığımız zaman birazcık Etiler gibi bir yer Gazi Osman Paşa.
Tamam.
Şimdi ne yapmaya geldik Deniz'ciğim biz buraya?
Tatlı yemeğe geldik.
Tatlı yemeye gelmişiz.
Tatlı yiyeceğiz hep birlikte. Genel selam da verebiliriz. <laughs>
Kızlar bir selam verin ya. İnsanlık namı.
Şimdi şu gördüğünüz cismin tarihçesini anlatacağım. Hazır mısınız?
Evet.
1974 yılına kadar o süs olarak kullanılıyordu. Sonra kim olduğu anonim bir kişi geldi oraya çantasını astıktan sonra o çanta asma yeri olarak kullanılmaya başlandı.
Burayı speed up yapacağız.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz bu bilgi için.
Rica ederiz. Bu bilgiler için bizi takip etmeye devam edin.
Denizcan şu an bize şımartma paketi hazırladı. <laughs>
Ya Denizcan çok tatlı. Hele şu şov.
Yalnız
Evet şu.
Şurada.
şurada kalp yaptım, sonra üstünde eridi, sonra iyice yaydım.
Ya. Ben de bulaşık makinesi boşaltıyorsun zannediyordum. <laughs> Takır takır ses geliyordu. Yeni bir sabahtan herkese.
Bilmiyorum.
Şu anda Kruvasante değil mi?
Ama dur. Plana bağlı diyor.
Mekanımızın adı.
Dur ben buna vereyim sen.
Saçlarımın rengini gördün mü?
Buraya geldik. Kahvaltı yapacağız. Sizlere bir kahvaltı.
Sen bu arada bir dakika çok özür dilerim. Böldü şey seçtin mi?
Bir türlü seçemedim.
Size şimdi birazdan göstereceğim kruvasantı.
Evet, kahvaltı yapacağız. Saat 7.30.
Ankara'da evet. Biraz uyuduk, korku filmi izledik gece. Yabancı Damat <laughs> serisi bitirdik sonra. Aklımız vermesi için.
Kısmetse olur. Ben iki bölümünü de izledim bu arada.
He. Çok bağırdılar ben.
Sanırım birkaç kere onunla uyandım sanırım aslında.
Evet muhtemelen bağırdılar çünkü. Var mı?
Merhabalar arkadaşlar. Ben ev sahibiniz Deniz Can Çiftçioğlu. Bugün
Kaptanımız konuşuyor.
Kaptan. Hello everyone. This is Captain speaking. Misafirlerimiz Aslı ve Güler Çal'a Ankara'da ev sahibi olarak ağırlamaktayım. İlk durağımız Cuma sabahı güzel bir Ankara gününde Kruvasante'de güzelce kahvaltı.
Çay nereye olacaktı?
Çaylar böyle olacak. Bu vlog gitti.
Bir kanal benimki.
Hello everyone, this is Captain speaking.
Merhaba.
Welcome to on board. This is Dırdır Paket. Ben buraya şeyle, Onur'la gelmişim. O gün de şans eseri üzerinde pilot montu vardı. Millet fotoğraf çekiliyor.
Senle mi? Benim için.
Arkadaşlar şimdi <laughs> Ankara'ya gelip de denenmesi gereken Aspava lezzeti. Nasıl anlatabilirim ki? Ben Aspava'yı yemek adı zannediyordum. Meğersem farklı bir şeymiş. Şimdi esas Ankaralılara
Ankara'nın yobazları Aslı telefonla konuşuyor diye Denizcan dedi oraya.
Sen bugün yoktun diye kimse bize bir şey tanıtmadı.
<laughs> anlatın Aspava'yı.
Ya saçma sapan bir şey ya.
Deniz'im sen başla.
Bir restorantın sonuna Aspava geliyorlar, ne bileyim.
Çatlayacağız abi.
Gülçimen restoran yazacaklar. Gülçimen Aspava yani. Bence dünyanın en saçma şeyi. Boş.
Boş falan değil abi. Ankara'ya gelen bütün ünlüler Aspava'dan yemeğini yer. Hemen mezelerimizi şöyle gösterelim. İkramlarım.
Yedik ama meze.
Evet, Gül Hanım lütfen çatalı bırakın da.
Acıktım lan.
Ya bu Aspava'da yalnız çok fazla gelmiyor Deno. Niye böyle oldu?
Ne gel? Yemek mi?
Ha, oğlum bu ne?
Uzundur ha kesin. Nasıl şaka hocam? Ne?
Şeflerimiz tanıdık değil ya. Kusura bakma.
Birazdan tanıtıma geçeceğim bir dakika.
Birazdan tanıtım. Yani işin aslı çünkü Aspava yemeğin adı değilmiş. Yani bunu öğrenmiş oldum.
Boş yapma oğlum sen.
Restoran yerine Aspava. Bir de Allah sağlık para versin saçma sapan bir cevap yani.
Evet.
Ya abi linç yiyecek ha bu.
Salak salak Ramazan Ramazan bizi burada öldürdü. Kayıt mı hocam?
Hayır.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu Aspava'nın en meşhur yemeği olan et döner görünümlü SSK. SSK'nın açılımını Deniz Bey hemen yapar mısınız? Evet, sos soğan kaşar arkadaşlar.
Sardım sana.
Yemekten sonra uzun parlament ikram.
Burada şaka değil gerçekten bir anda.
Harbi gerçek yani. Yalnız sadece Ankara'da Gülçimen Aspavalarda geçer. Diğer Aspavalarda parlament ikramımız yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ateş.
Biz yaşlılar.
Biz gerçekten ortama çok yaşlıyız.
Arkadaşlar yaş ortalaması 19. Biz biraz harbi yol kaçtık. Bir de Ramazan Ramazan herkes alkol tüketiyor.
Aha.
Ayıp denen bir şey var ya.
Arkadaşlar biz çok yaşlı kaldık buraya. Ben gerçekten kendimi aşırı yaşlı hissediyorum. Yani ortamdan da görüldüğü üzere.
Benim dedemin bir lafı vardı. Yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin.
O zaman.
Canım çok alkol istiyor ama hastayım. İlaç kullanıyorum.
İlacını göster.
Neyime?
İlacını.
Ha, ilacım bu.
Arkadaşlar yeni durağımız. Buranın adı neydi?
Bilmiyorum da gezelim görelim de bugün katmer yiyoruz.
İkizler. <laughs>
Katmer katmer.
Başka dertler katmer katmer dedik. Bunu yiyip de spor yapmaya konuşmamız peki?
Abi spor zaman kaybı net.
Siz onu yiyin. Bak siz bunu bitirin. Ben Mersin'e yürüyerek giderim. Bunu Berkay katılsa bile bitiremez.
Hani kussam bile yiyeceğim.
Ben katılsam net bitirirler ama gördüğünüz olduğunuz arkadaşımız Aslı ile Gül Hanım bunun tamamını bitirirse çok boş bir iddia oldu ama adam değilim diye bağıracakmış bizim istediğimiz ortamda.
Bir tane.
Hadi kızlar, hadi kızlar.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bekarlığın neresidir? Ben bilmiyorum. Sen bilmiyorsun.
Bugün aramızda Beyda Hanım var. Daha önce bilmiyorum. Çektiniz mi beni?
Yok.
Bedel biz tanıştılar.
Buranın adı...
Tanıştılar. Ankara'nın ilk AVM'sindeymişiz. Gene Avadra diyeceğim.
Armada.
Neydi? <laughs> Avadra kadar.
Armada. Ma.
<laughs> Dışarı. Annem ne yapıyorsunuz? <laughs>
Suların da pisliği.
Hani bunlar niye ayrı? Bunu ayırmışlar bu.
Bunlar kavgacı herhalde.
Evet.
Silah çekmişler.
Ne yapıyorsun? Hiç bakmıyor.
Nasıl yani?
Aha.
Rehberiyle.
Tur rehberimiz değişti. Ama kim geldi?
Biz devreye girdik. <laughs>
<laughs> Naci Akdağ günleri.
İlk kuğular buradan çıkmış. <laughs> Tüm dünyaya yayılmış.
<laughs> Bizim şey Kuşadası gibi.
Aynen. Kuşlar Kuşadası'ndan, kuğular buradan. Kuğulu Park'tan.
Ankara'dan çıkıyor.
Ne yapıyor?
Hop bir daha.
Bir daha.
Dip dalıyor şu an.
Popoya bak.
Arkadaşlar Beliz beni şeye getirdi. <laughs> Yazısına bakıyorum şu an. Kafedes Kafes diye bir mekan. Gizem'le aynı şeyi düşünmüşüz. <laughs> Tamamen Amsterdam mekan. Amsterdam'a gidenlerin burayı direkt tanıyacağı bir mekan. Ne yedik biz levrek?
Zahterli, soslu, ızgara levrek gibi bir şey.
Zahterli soslu. <laughs> Çok güzel. Onu yiyin. Çok orijinal bir tattı. Mekan çok aşırı tatlı. Çıkarken size çekeceğim.
Yılbaşı zamanlar.
Evet.
Sıcak şarap yapıyorlar.
Sıcak şarap içmeyi unutmayın. <laughs> Çok otantik bir yer. Çok güzel. Çok... <laughs> Gerçekten. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Sizin için uzun, benim için çok uzun değil ama daha da uzun yani bir süreçtir. Aslında telefonu şu şekilde tutup bir şeyler çekmiyordum. Birazcık böyle yoğun bir süreçteydim. Nereye bakıyorum buraya? Birazcık yoğun bir süreçteydim. Bir süre böyle bir şeyler paylaşmaya ara verdim gibi oldu. Yani böyle paylaşmak istemiyordum. O yüzden de paylaşmadım. Ama sonradan da artık böyle yeter olduk. İnsanlar sormaya tabii başladı. Neden paylaşmıyorsun falan filan. Bir yandan artık bunu birazcık daha düzenli yapıp artık hani daha da odağımı koyup vlog dışı da bir şeyler yapmak istediğim bir döneme de girdim falan derken aslında TikTok'ta birazcık aktifleştik. Şu anda TikTok hesabımı da takip ederseniz aslında Instagram'da bir Günlük Aslı diye bir içerik başlatmıştık. Onu TikTok'tan devam ettiriyorum şu anda. O şekilde. Zaten şu anda bu vlog fark ettiyseniz yani Ramazan ayında <laughs> çekilmiş. Birazcık bekletmemin sebebi aslında bilerekti. Normalde biliyorsunuz ki eskiden bunu bilmeyerek yapıyordum bu gecikmeleri ama bu birazcık bilerekti. Yani şöyle bilerek. İşte bu ara vermek istediğim dönemde aslında bir yandan da çekmeye başladığım için videoları.
Ya şöyle oldu, bir daha mı gideceğim buraya gibisinden çektim. Yani YouTube mantığıyla değildi aslında birazcık daha ama bir gün fikrimi değiştirir atmak istersem de vlog hani çekmeyi bırakmadım ve öyle de oldu. O gün geldi yani. Bir yandan da işte biraz daha düzenli girmek istediğim için aslında hani böyle atıyorum bir ay atmıyorum, bir hafta atıyorum, işte ikinci hafta falan böyle saçma bir düzen olduğu için o düzeni biraz daha hani oturtmak için de böyle stok video mantığı yaptık aslında. Yani şu anda biraz evet geriden gidiyoruz ama daha sık bir şekilde yayında olacağız. Ankara genel olarak Ankara'ya dediğim gibi videonun başında daha önce uzun uzadıya gitmemiştim. Anıtkabir'e gidiyorduk her sene 10 Kasım'da. Hani bu sefer biraz daha böyle turistik. Ben konuşuyorum. <laughs> Biraz daha turistik olmuş oldu. Güzel, keyifli gün geçirdik. Zaten full gördüğünüz üzere videoda bir şeyler yiyoruz ve içiyoruz. Yani yeme üzerine birazcık bir video oldu. Zaten gün içerisinde o dönem onu yapıyordum. Birazcık böyle gecikmeli gittiğimiz için spoiler demeyeyim ama bundan sonraki videoyu da söylemek istiyorum. Bundan sonra yanlış yere bakıyorum. <laughs> Bundan sonra Fransa değil. Yani ben bu arada 3 vlog arka arkaya aynı ay içerisinde gittim. Eve giremiyordum yani evde buraya asla gelmemiştim. Şöyle, evet şu an hatırladım. Bu Ankara vlogundan sonraki videomuz Kapadokya vlogu olacak. Kapadokya gezisine gittik arkadaşlarımızla, gezi kulübüyle beraber. Ortak etkinlikte. Kapadokya vlog gelecek. Kapadokya'dan sonra da Paris vlog gelecek. Bir sonraki çekmeye çekmeye unutmuşuz nasıl dediğimizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bye. <laughs>